Arkadaşlar yemeğimiz kaynıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane salatalığımızı rendeledik. Bunu arkadaşlar cacık yapıyoruz. Bakın bunda da çok sulu değil. Güzel koyu bir cacık almak istiyoruz. Şu şekilde bir kepçe, iki kepçe yoğurdumuzu ilave ettik. Bir kepçe daha koyuyoruz. Biraz koyu olmasını istiyoruz. Onun için bunu da ilave ettik. Evet. Sonrasında arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunu ilave ettikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Tuz ilave ediyoruz buna. Bakın. Tuz. iki üç tatlı kaşığı yarım yarım ilave etsek yeterli olacaktır arkadaşlar. Sonrasında bunu güzel bir şekilde çırpıyoruz. Bakın. Çırpıyoruz arkadaşlar. Çırpıyoruz, çırpıyoruz, çırpıyoruz. Cacığımızı görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Bu cacığımıza böyle biraz çırptıktan sonra ne kadar diyelim ölçüyle göstereyim size arkadaşlar. Yarım su bardağı. Çok fazla değil. Yani yoğurtlarımız fazla suyu almıyor arkadaşlar. Ayran yapacağını bildikleri için fazla çok kaliteli yoğurt yapmıyorlar. Şu kadar su yeterli. Yarımda değil de üçte iki kadar su cacığımıza ilave ediyoruz. Dur. Bakın arkadaşlar, cacığımız hazır. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Cacığımızı isterseniz burada nane keki katarak karıştırabilirsiniz. İsterseniz de ayrı bir yerde bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde cacığımızı koyuyoruz. Bakın. Bu şekilde cacığımızı koyduk arkadaşlar. Güzel bir cacığımız oldu. Biraz daha sulandırabilirsiniz. Siz arzu ettiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha sonrasında üzerine zeytinyağı, orijinal zeytinyağı şu şekilde döküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir görüntüsü var. Bunun üzerine kekik, biraz kekik, biraz nane şu şekilde attınız mı cacığımız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Yemeğimizin yanında. Yemeğimizi de orta ateşe alıyoruz. Biraz kıstık altını.